Tekrar canlarım, video canlarım. Bugün muhteşem bir videoyla karşınızdayım. İnşallah üniversite sınavınız istediğiniz gibi geçmiş ve sonuçlanmıştır deyip videoya başlıyoruz. Bu videonun konusu tam olarak üniversite ile alakalı. Bu videoyu normalde vlog tarzı çekecektim ama şartlar el vermedi. Canoski V T at para vereceğiz. üç dolar. üç dolara V T atılır. Çetim, bildiğiniz gibi sonuçlar açıklandı. üç yıl önce iki bin on sekiz yılının bu aylarında benim de sonuçlarım açıklanmıştı ve çok hüzünlüydüm, çok mutsuzdum. Son tercihim Aydın gelmişti. Aydın benim dördüncü tercihim bu arada. dört tercih yapmıştım sadece. Dördüncüsü olan Aydın Türkçe öğretmenliği gelmişti. bir Ege, iki dokuz Eylül, üç Antalya, dört de Aydın'da çok mutsuzdum. Ama tüm bu işleri yapmama vesile olan yere gideceğimi bilmiyordum. Hayat sizi nelerle karşılaştıracak asla bilemezsiniz ve farkına varamayız. Yaşadıktan sonra anlıyoruz bazı şeyleri. O yüzden e, o olayları tek anlatmak istemiyorum. Çok fazla bahsettim bir önceki videolarda, yayınlarda vesaire. Zaten derken üniversite hakkında mis gibi bir altın niteliğinde tavsiye videosu gelecek. Bunu şöyle algılamayın yani. İşte Canoski sen kimsin lan tavsiye veriyorsun bilmem ne gibi bir video olmayacak bu işte. Yok kız tavsiyesi yok bilmem ne gibi değil. Harbiden de üniversite hayatınızı kolaylaştıracak benim kendi deneyimlediğim ve yaptığım on numara taktiklerle karşınızda olacağım bu videoda. Tamamen doğaçlama, hiçbir yere bir yazı yazmadım. Tamamen konuşacağım. Aklıma gelecek ve sohbetini edeceğiz. S R Master'da destek videosu bu arada. Elo şu anda bu çok bir önemi yok gerçi muhabbet ettiğimiz için ama yine de sizlere söylemiş olayım. Üniversitelik başladığım zamanlarda aklımda şöyle bir soru vardı. İşte Canoski ne yapsın ya? Yurtta mı kalsam evde mi kalsam falan filan. O kafayla şey diyordum işte ben eve çıkayım lan yurtta yapamam anlaşamam falan filan diyordum. Ama yine yurda karşı olmama rağmen on sekiz yaşındayken şimdi baktığım zaman ne kadar iyi olduğunu fark ettim. Yurt öncelikle kesinlikle ve yüzde doksan diyeyim ben size birinci tercihiniz olmalı yurt. Bir ilk sene yurda çıkmak. Bunun sebebini şimdi anlatacağım sizlere hemen. Yurdun çok güzel bir faydası var. Üniversiteye öğrenci olarak gittiyseniz üniversitede belli bir sosyal çevreniz olacak. Bu sosyal çevre nerelerden kaynaklı olacak? Sınıfınızdan kaynaklı olacak. Ortak ders görünüz, arkadaşlarınızın sizin sınıfınız olacak. Ekstra seçmeli derslerde gittiğiniz sınıflar olacak işte. E mesela benim bölüm dışı be- beslenme ve diyetetik dersim vardı. İşte drama dersim vardı. Farklı sınıflardaki eğitim fakültesi öğrencileriyle amfide aynı sınıfta oluyordum. Gibi gibi bir sosyal çevreniz olacak. Bir de kulüplerle bir sosyal çevreniz olacak. Ekstra bir hobiniz varsa işte satrançtır, gitardır vesaire gittiğiniz herhangi bir kurs varsa oradan e, sosyal çevreniz olacaktır. Bir de ekstra eğer için içerisine yurt girerse yurtta arkadaşlarınız olacak ve yurttaki arkadaşlarınızdan da daha fazla arkadaş doğacak. Bu olayı şöyle özetleyeyim sizlere. Yurtta ilk senemdi. Yurttaki oda arkadaşım elektrik elektronik mühendisiydi benim. Ee, by the way bu arada ev arkadaşım oluyor kendisi şu anda. Çok güzel olaylarımız vardı. Nasıl güzel olaylarımız vardı? Kili bana bir vermeniz lazım önce. Kiliçka.
Ward varmış ya, hiç riske girmedim. Neyse tamam. Takım intlesin, çok önemli değil. Discord ekibiyle bu arada videoya girdik. Takım direkt intliyor. Discord'a gelmek istiyorsanız gelin, bunlar gibi intlemeyin yani ama video çekeceğim diyorum. Kardeşlerim gelin video çekeceğim. Ekip lazım. Bir geliyor hepsi intliyor. Neyse. <laughs> Ona pek yapacak bir şey yok. Gelin video çekeriz arada. Bir de sadece üç videoda abone olmayı unutanlar varsa abone olun dedim. Varsa abone olmayı kontrol etsin. Çok teşekkürler. Nice kırk binlere sıradaki hedefimiz kırk bin olarak devam ediyoruz. Elimizde ne var? İlk sene yurda çıkmanın verdiği sosyal çevre. Mesela benim yurt arkadaşım elektrik elektronik mühendisliği okuyor diye ben onun arkadaşlarıyla da takılıyordum işte. Onunla beraber bir yere gidiyorduk. Onun arkadaşları geliyordu. O benim arkadaşlarımla vesaire vesaire. Benim mühendislik fakültesinden çok samimi arkadaşlarım oldu. Bilgisayar mühendisi şu an benim en yakın arkadaşlarımdan birisi, işte elektrik elektronik çok fazla var gibi. Yani yurtta kalmanın verdiği sosyal çevreden bahsediyorum sadece. Yurt çok önemli. Tabii ki kanal sizin elinizde. Direkt kendi eviniz varsa vesaire gibi değişkenler çok fazla. Canoski'den bir Can sen ne diyorsun bu konuya gibi bir görüşünüz varsa ben şimdiden söylemek istedim. İyi ki yurda çıkmışım diyorum. Özel yurda çıkmıştım bu arada. Özel yurdun faydası fazlaydı. Yemeği içmesi güzeldi. Yurt güzeldi. K Y K yurtları tamamen coin flip. Bir yazı tura atıyorsun K Y K yurdunda kalırken. Kimi arkadaşlarım çok iyi, kimisi çok kötü diyor. Yani yeni yapılan K Y K yurtları ayrı, eskiler ayrı. O yüzden oraya bir şey diyemeyeceğim. Deneyimlemedim. Ama arkadaşlarımın genelde söylediği şeylere bakarsak sıkıntılar oluyor. Ama şöyle belli de olmuyor. İyi yurt var, K Y K kötü. O yüzden bir şey diyemeyeceğim. Bir diğer konuya gelelim. Benim en sevdiğim, yapmaktan en hoşlandığım olaylardan birisi üniversitede gezmekti abi. Yani sabah akşam gezerdim. Aydın'daydım. İzmir kırk beş dakika giderdim. Muğla'ya giderdik. Manisa, orası, burası, İstanbul, Antalya, tekrar geri dönüş. on numara gezdik. Ama öğrenci adamın parası olmaz. Ama parayı da bir şekilde bulur öğrenci. Ya ben bunu gördüm. Hani param yok diyoruz hepimiz öğrenciyken ama para da çıkıyor bir yerden. Anlatabiliyor muyum yani? Buluyorsun. Yolunu bulabiliyorsun. Öğrenciyken o para teleport mu oluyor artık, nereden çıkıyorsa bilmiyorum. Bir şekilde senin eline geçiyor o para. O parayı elde edebiliyorsunuz. İşte ne oluyor mesela? Ee, bizim ben Alanya'da yaşadığım için bizim belediye başkanımız bize beş yüz lira mı ne vermişti tek, tek seferlik. Sonra bir de seçim zamanı beş yüz lira daha vermişti. İlk kere bir anda cebime beş yüz lira girdi. Nereden geldiği belli olmayan para. Direkt gittim gezdim mesela. Böyle şeyler yapıyorsunuz. Gezerken de parayı doğru kullanmak lazım abi. Tamam, öğrenciyiz, hoşuz, güzeliz, muhteşem ötesi. Ama parayı da öyle çarçur edecek bir paramız yok sonuçta. Öğrenci adam ne kadar fazla parası olabilir sanki. Onu kovalayacağız ve keseceğiz. Benim ayakkabım var. S A S geldim. Öğrenciden parayı nereden bulacak? Ek işte çalışmaktan bahsetmiyorum şu an parayı bulmak derken. Elindeki mevcut parayı en azından en azından iyi bir şekilde kullanmaktan bahsediyorum sadece size. Neler yaptım? E benim kız arkadaşım bildiğiniz gibi Bursa'da üniversite okuyordu ve ben Aydın'daydım.
Elimizde böyle bir olay vardı. Ben bu olayı nasıl değerlendirdim? Kullandığım belli uygulamalar vardı telefonda. Hala kullanıyorum bu arada. Hala yakın zamanda kullandığım uygulamalar. Öncelikle Airbnb diye bir uygulama var. Belki biliyorsunuzdur, bilmiyorsunuzdur. Size kalmış, bilmeyenler için on numara bir uygulama. Ama mesuliyet kabul etmiyorum ve ben e, bundan sponsorluk alıp yaptığım bir şey değil. Kendi deneyimlerim bunların hepsi. Airbnb'nin o dönemde hala var mı bilmiyorum bu arada. Belli olayları vardı. İndirim yapıyordu abi ilk kalışta. Airbnb nasıl bir uygulama? Efendim işte bir öğrenci var ya da bir çalışan birisi var. Diyor ki ben evimde şu süre aralığında yokum. Ben bu evi kiraya vereyim. E, gelir elde edeyim kafasıyla siteye koydu ve sizin de orada konakladığınız bir uygulama. Fiyatlar genel olarak çok daha uygun oluyor. Üniversitede bir şehir, şehirden bir şehre giderseniz o şehirde konaklamanız gerekecektir. Genelde apartlarda vesaire kalıyorsunuz ya da başka bir arkadaşınızın evinde. Ama kalacak herhangi biriniz yoksa ilk seneniz, senenizse çok arkadaşınız olmamış oluyor başka şehirlerde. Apart tutmanız gerekecek ya da Airbnb'den ev bakacaksınız. Airbnb o konuda çok uygun fiyatlı bir uygulama ve bayağı güvence veren bir uygulama. Hiç sorun yaşamadım. Yani Airbnb olarak konaklama olarak hiç sorun yaşamadım. Sadece gittiğim yerdeki insanlarla bir kere sorun yaşadım. on kere kullandıysam bir kere sorun yaşadım. O da her insan başına gelebilecek olabilir olaylar. Konuşacaksın ve anlaşacaksın. Airbnb konaklama için eğer ki bir şehirden bir şehre gidecekseniz on numara bir uygulama aklınızda bulunsun. Tabii ki sponsor değil, sadece söylüyorum. Benim kullandığım uygulama değil diyorum. Yanlış anlamasın kimse. Bir de tamam kardeşim ben gittiğim şehirde konaklayacağım ama otobüs fiyatları olmuş uçak fiyatlarından daha pahalı bir seviyede. Biz ne yapacağız diyenleri de duyar gibiyim. Onun dışında BlaBlaCar diye bir uygulama kullanıyordum abi ben. BlaBlaCar üniversiteler, yani üniversitedeyken kullanmaya başladığım bir uygulama. A noktasından B noktasına mesela İzmir'den Aydın'a arabayla giden bir kişi var. O kişi diyor ki ben İzmir'den Aydın'a gideceğim ama diyor yolda da yolcu alayım, birisini alayım, bana ekstra kazanç sağlasın, para gelsin diyor. Bu kafayla yapılmış bir uygulama. Q'sunun olduğunu biliyordum ama yapacak bir şey yok. Mesela İzmir'den Aydın'a normalde otobüs bileti otuz T L ise, kırk T L ise Airbnb'de on beş T L gibi çok cüzi bir miktara gidebiliyorsun ve daha hızlı gidiyorsun. Otobüs sonuçta bir yerlerde duruyor, yavaş gidiyor, yolcu alıyor, bindiriyor bilmem ne. Ama Airbnb'de araç direkt çıkıyor ve gidiyor. Arabada başka birileri de oluyor vesaire ama pandemi döneminde azalmıştı. En son İstanbul'a giderken kullanmıştım ben White'in yanında bu arada. Bir sorun yaşamadım. Onda da bir kere sorun yaşadım sadece ama yani bu sorunlar dediğim şeyler de chatim yirmi otuz kere kullanımda bir başıma gelmiş şeyler. Tabii ki şans, lan benim şansım kötü bana bir denk gelir diyenler varsa e, tabii ki tekrar söylüyorum, mesuliyet kabul etmiyoruz. Sadece önerdiğim uygulamalar bunlar. Hemen Blues'unu alalım bu çocuğun. Ne, nasıl şımarık oynuyor rakip takım böyle ya? Nasıl şımarık çocuklar bunlar?
Abi bizim takım F F gibi biraz ya. F F takım arkadaşları. Söylediğim uygulamalar size kalmış, tekrardan söylüyorum. Bir de spesifik bir sorusu olan varsa yakın zamanda söylemiştim Instagram'daki D M'lere cevap verdiğimi, ancak belli D M'lere cevap vermediğimi de söylemiştim. İşte abi Karsu'nu söyler misin gibi D M'lere cevap vermediğimi söylemiştim. Çok fazla kişiyle konuştum. İnanın otuz kırk kişiyle konuştum. Çok rahat uzun uzun mesajlara cevap verdim. Elimden geldiğince vermeye çalışıyorum. Ama her şehir hakkında bilgi sahibi değilim. Genelde şey soruları geliyor. İşte şu şehre gittim sence nasıl gibi sorular geliyor. Gittiğim şeyleri size kısaca anlatmam gerekirse Ege'de, Akdeniz'de, Marmara'da giden üniversitenin çoğu hepsi çok güzel abi. İç Anadolu'ya gitmedim. Ama mesela Konya'da okuyan bir arkadaşım var. Alanya'dan Konya'ya gitmiş birisi. Konya'ya giderken çok üzgündü. İşte Konya'da üniversite mi okunur hü falan filan diyordu. Ama o da Konya'ya gittiği zaman şunu söyledi bana. Yakın zamanda hep görüştüğüm bir arkadaşım kendisi veterinerdir. Veterinerlik okuyor pardon, dördüncü sınıf öğrencisi. Dedi ki kanka dedi ben Konya'dan korkuyordum kötü olacak falan filan diye dedi. Ama dedi mesela Konya gibi değil Bosna dedi. Onlar Bosna Hersek mahallesinde kalıyormuş. Konya'da öğrencilerin kaldığı bir e, semt diyeyim. Orada hiç öyle sıkıntılar olmamış, gayet iyiymiş mesela. Aynı şekilde her öğrenci şehrinde inanın her öğrenci şehrinde öğrencilerin takıldığı bir yer var. Her şehirde pardon. En aklınıza gelmeyecek şehri düşünün. Orada bile öğrencilerin yapabileceği aktivite fazlasıyla fazlasıyla var. O yüzden korkmayın, yolunu bulursunuz. Aydın ben gittiğim zaman çok üzüldüğüm bir yerde benim için. Lan Aydın'dayım ya. Üf, ne yapacağım Aydın'da diyordum mesela. Alanya'dan gelmiş birisi Aydın'da sıkılırdı. Çünkü Aydın'ın her yeri güzel değil. Belli yerleri harbiden güzel diyebileceğimiz yerler. Ya oğlum Gültekin. Gültekin sen kata O T P'sin. Niye Kassadin banlamadın? Keko. Abi bak Gültekin'e flame atıyorum. Benim Discord moderatörüm kendisi aynı zamanda. Adam Katarina O T P ama banlamamış. Vallahi banlamamış adam içeri ya. Sinirlendim. Gültekin'i banlayacağım bu videodan zaten. Sonra zaten. Şu an Gültekin'in son görüşünüz. Başka görmeyeceksiniz. Adam banlı olmuş olacak çünkü. Gibi gibi olaylarımız devam ediyor. Antalya Üniversitesi için çok güzel bir yer. Çok fazla gittim. Bu sene bolca gideceğim. Kız arkadaşım orada okuyor. Bolca gideceğim bir yer. Aynı zamanda İzmir muhteşem bir üniversite için. Ya bunlar kült yerler. Mesela Bursa'yı ben çok severim. Çok fazla gittim. İşte Manisa'ya gittim. Mesela genel olarak şöyle bir olay var. Bunu üniversitedeki hocam, üniversite demişim, lisedeki tarih hocam söylemişti. Pek inanmamıştım. Bir İzmir'in yanındaki şehirler. Mesela bir Aydın düşünün, bir Manisa'yı düşünün, bir Uşak'ı vesaire düşünün. Oradaki herkes gittiğiniz zaman Mu- Muğla, Denizli, herkes diyecek ki kanka ben İzmir yazmıştım burası geldi diye yakınacak. Hepsi bu adamlara yakacak işler. Ve diyecekler ki ben ilk senemde yatay geçiş, dikey geçiş, çapraz geçiş her şeyi yapmak istiyorum diyecekler. Ve sene sonunda göreceksiniz ki onu diyenlerin yüzde doksan dokuzu okumaya devam edecek aynı yerde. Bu gibi olaylar sene başında oluyor. Herkesin bir hevesi. O istediği yer gelmiyor. Hiç kimse istediği yer gelmiyor. O birinci tercihine giren kesim yüzde birlik bir kesim falan, onlar da epik notlar almıştır herhalde. Yani onu, onu bilemeyiz. O yüzden böyle şeylere pek aldanmayın. Karthus Kalista kombomuz var bir yanda. Abi combo ne böyle ya? Vallahi kestik.
<laughs> Çok iyi, çok iyi. Maç başında Kalista'ya demiştim beni bağla diye. Combo yaparız. Adam harbi beni bağladı ya. Adam. Adam ya adam geldi. Erdem Discord ekibimizden bu arada. Bot lane'i taşıyoruz ya. Bak ikisi intiyor ama bu iki adam gibi adam. Emil ve Erdem bizi taşıyor. Discord'a gelmeyi unutmayın. By the way, bu arada arkadan Faker geliyor herhalde. Faker davası var gibi. O yüzden Instagram'dan sorularınızı her an cevaplamaya çalışacağım. Yakın zamanda bir şehir dışına çıkma olayım olacak biliyorsunuz. Aydın'a gideceğim. Evimi tuttum, her şey yolunda orada. Orada yaşamaya devam edeceğiz. Bugün ders kaydımı yaptım. Ders programı açıklandı. Heyecanlıyım biraz çünkü çok iyi yaptım ders seçimini. Pazartesi günü tatilim. Yani cumartesi, pazar, pazartesi üç gün mis gibi tatilim var. Bir de salı, çarşamba, perşembe sekiz buçuk ve on iki arasında derslerim var. Yani harbi keklik bir üniversite olacak son sene benim için. Bolca yayınları vereceğim kendime. Sadece cuma günüm biraz yoğun. O da staj muhabbetleri olduğu için son sınıf öğretmenlik öğrencisiyim. Staj muhabbetleri biraz yoracak bizi. Ama fark ederse kahrolayım, hiç sorun olmayacak. Diyeceğim şu ki üniversitelerin olduğu yerde illaki güzellik olur. Bir Hakkari'ye gitmedim üniversitesine ama Ege'de belli yerlerdeki üniversitelerin hepsi inanın güzel çetim. Aydın'a ilk gidenler sevmez. Kötü der, bilmem ne der falan filan ama alışınca her yer güzel. Öğrencinin olduğu yerler güzel. Takıldığın insanlar öğrenci olunca ortam daha da güzel oluyor. Rezilliği tadıyorsun. O makarna yerken zevk alıyorsun. Bu arada Aydın kazananlar varsa ya da Aydın'da okuyanlar varsa, ki Aydın'da okuyanların çoğuyla konuştuk biz işte geldiğimiz zaman bir çay kahve içeceğiz vesaire gibi. Aydın kazananlar Insta'dan yazsın, de Discord'dan yazsın, her yerden muhabbet edelim. Gittiğimiz zaman şöyle bir çay kahve muhabbeti yapalım. Hem siz de yeni gelenler yalnız hissetmemiş olursunuz kendinizi. İyi sohbet muhabbetle güzel bir gün geçiririz. Pandemi var ama işte eskortları, maske maske bir şekilde şey hallederiz gibi geliyor. Onu ben alayım kankam. Eyvallah. Ya karşı çok tryhard oldu chat ya. Adamlar Yuumi'yi almış, Kassadin'i almış, Ezreal. Ya Yuumi olan bir maçta sıkıntı. Yuumi bundan sonra hep banlayayım ben en iyisi ya video çekerken. Yuumi'den nefret ediyorum. Şampiyon nefret. Şu an mesela bir Yuumi olsa bizim takımda winlemiştik çoktan. Lanet bir şampiyon. S A S. Zonya'dayken hareket ettim lan. Anla ki. Gayet gayet worth. Yani Yuumi'nin sırf ölmesi için bile yapabilirdim bunu. Kes Yuumi'yi. Bizim kata niye böyle?
Ya üniversite o yüzden muhteşem bir yer. Her anı yaşayacağımız olağanüstü bir yer. Son sınıf olacağım. Harbi çok güzeldi. Üniversiteye giderken en fazla hissettiğim şey en güzel yıllarımın orada geçeceğinin farkında olmamdı. Mesela birinci sınıftaydım üniversitede ama benim en güzel yıllarım olacak lan. Muhteşem olacak diyerek geçirdim birinci senemi ya da ikinci senemin başını. Sonra pandemi başladı. Bir buçuk senem yalan oldu ama şimdi son sene gideceğim. Mis gibi. Yani çok iyiydi her şey. Yine çok güzel olacak. O yüzden yok efendim işte sene başı kız muhabbetiymiş. O bu şu gibi şeylere hiç takılmayın. Bol deneyim elde edeceğiniz, bol hata yapacağınız muhteşem bir hayat sizin olsun. Hata derken ya hatalarınızdan ders çıkartırsınız muhabbetinde diyorum onu. Üniversite güzel. Benim üniversitem bitsin. Benim üniversitem bitsin. En az iki üç tane daha üniversite okuyacağım. En az ya. En az iki üç tane daha okuyacağım diyorum. O derece güzel bir yer. Hep farklı yerlerde okumaya çalıştım. Aydın'da okudum. Bir sonraki üniversitemi İzmir'de okuyacağım. Bir sonrakini İstanbul'da. Eğitim hayatımı bitirmeyi hiç mi hiç düşünmüyorum zaten. Bitirmeyi düşünseydim e, şu an yayıncılık vesaire yaparken zaten okumazdım. Ama seviyorum okulu. Ya okula gitmeyi çok seviyorum. Okulun ortamını çok seviyorum. Üniversiteyi çok seviyorum. O yüzden asla vazgeçmeyeceğim diyeceğim nadir şeylerden hayatta. Hemen o kilibi alalım. Güzel. Ya bu maç lose'a doğru gidiyor. Bizim takıma benim bir motivasyon konuşması yapmam gerekiyordu normalde. Ya Elo'ları rastgele çocukları çağırdım. Bronz takımda bronz var. Onun yanında şey var ama karşıya Master Changer atmış. Bizim çocuklara da bir tık kalın geldi. Onları ekleyince bizim de taşıma olayı biraz gitti. <laughs> Maç biter biz neşe giriyoruz. Adamlar oyunu bitiriyor. <laughs> Çok iyi. On numara evet. Muhteşem bir atlayış. Zinzo çalsın diye gibi bekliyoruz bunu. <laughs> Ya senin beş kişi ulti atıyor lan. Aha. Hızlı base. Evet, comeback. Vallahi comeback'i attık bu arada. Vallahi comeback, vallahi comeback. Güzel, güzel. <laughs> Oynuyorum LoL'dür Legendary ya. Eğlenceli oyun aslında. Arkadaşlarınla oynarken çok eğlenceli. Solo queue yoruyor. Harbi. Canoski Baron kolu geldi bir anda. Solo queue yoran bir şey ama asıl eğlenceli solo queue'da işte. Arkadaşlarla oynamak da bir yere kadar eğlenceli oluyor. Ya genel olarak asıl amacımız her zaman eğlenceli video, muhabbetimiz bazen hüzünlü. Her şeyin olabileceği bir video çekmek benim zaten sizlerle amacım. Bir de şu yeni ev muhabbetini taşırken çekeceğim vloglar işte üniversite hayatıma artık yayıncılığı dahil etmem. Bilfiil sonuçta üniversiteyken yayınlarla vesaire uğraşacağım. Nasıl olacak? O serüven bana daha fazla heyecan veriyor her an. Tetikleniyorum öyle. İçimde kelebekler uçuyor der ya insan. Harbi onu her saniye yaşıyorum. Yeni bir ev dizmenin vereceği heyecan. Ya çok mutluyum. Ya harbiden çok mutluyum ya. Hayatımda olmadığım kadar mutlu olduğum dönemlerden birisi. Çünkü artık böyle istediğim bir şey yokmuş gibi. Üniversite ikinci sınıfın başındayken demiştim bunu. Hayattan hiçbir isteğim yok. Aman aman para kazanmak istemiyorum.
Şu an öğretmen de olmak istemiyorum dedim kendime. Durayım, üniversite ikinci sınıfta stuck kalayım. Zaman dursun, ben çok güzel bir hayat yaşıyorum. Okuldan geliyorum. İşte bazen finallerin telaşı, derse çalışmazsın ama bir telaşa girersin öyle. Umurunda olmaz ama sonra halledersin. Bir gün çalışır halledersin. Ya çok seviyordum hayatımı. Hala çok seviyorum. Tekrar dedim, İnşallah hiç bitmez diyorum. Ya bunu yaşarken ne kadar değerli olduğunun farkındayım. Bunu siz de lütfen bilinç edin kendinize. Yok işte üniversite, kız derdim var, manita bilmem ne gibi şeylere asla kafayı yormayın. Olur. Olur ya, derdiniz olsun manitayla ama hayatınızı karartmasın abi. Ya da kararsın, karartmasından keyif alın. Bak sattım ben mesela şu an. Sattım ama bir şey olur mu? Hiçbir şey olmaz. Bak ulti atıyorum hareket halindeyken. Abi ultim bozuldu. Ultim bozuldu lan. Oha. Oğlum böyle olmuyormuş ya. Karthus pasifte ulti atarken Kalista alırsa beni ultim bozuluyor. <laughs> Gel gel. <laughs> Elinize kolunuza sağlık ya. E maç bitmedi. Comeback mi yoksa? Comeback mi geliyor yoksa? <laughs> Aha. Hataya bak. Kanka benim ultimi niye bozuyorsun sen ya? <laughs> Ultimi bozuyor adam. Neyse. Çetim sizleri seviyorum. Görüşmek üzere.